Öncelikle merhabalar arkadaşlar. Ben Mustafa Onur Parlak. Bu videoda S T M otuz iki F dört Discovery kartı ile yapacağımız haberleşme protokollerinden birisi olan S P I, yani Serial Peripheral Interface dediğimiz, daha Türkçesi seri e, çevre birim e, arayüzünü inceleyeceğiz. E, bunun için her zamanki gibi Atolik'ten çeşitli notlar ve internet üzerinden bulduğum birkaç görselle bu işi e, tamamlamayı planlıyorum. E, birkaç videoda referans manueline değinmedim çünkü e, çok hani vakit çalan bir şey. Onların bir özetini ben zaten size yazıyorum. Hani tabii ki ekstra bakmak isterseniz bakarsınız. E, bunu da biraz incelemeyi planlıyorum, eğer vaktimiz kalırsa. Şimdi e, Serial Peripheral Interface'e geçmiş olduk. E, bu bir tabii ki seri bir e, haberleşme türüdür. Bu haberleşme türünü yapabilmek için e, daha çok çevre birim, mikroişlemci ve entegre devreler arasında olan bir haberleşme türüdür. E, veri genişliğimiz e, yaklaşık e, sekiz ile on altı bit arasında olmaktadır. Yaklaşık değil. E, haberleşmeyi etkinleştirme mesafemiz otuz santim civarındadır. E, bu tabi o santime geçtikten sonra birazcık e, parazitler ve e, verinin akışının durmasına sebep olmaktadır. M I S O, e, M O S I, S C L ve C S, e, C S, S S kavramlarına biraz değineceğim. M I S O dediğimiz Master in, e, Slave Out anlamına gelmektedir. Bu da master dediğimiz şey bizim ana bilgisi, ana cihazımız. Slave de bizim e, köle diye tabir edilen e, kullanılması istenen cihaz diyebiliriz. Yani ana cihazdan köle cihaza veri göndeririz. Bu da bize şu avantajı sağlıyor. Bizim haberleşme yapmamızı sağlıyor diyebilirim. Yani herhangi bir, yani şu e, M P O, işte I M sensörü olabilir, I M O, e, e, master cihazda bizim için bir S T M olabilir. M O S I de bunun tam tersi. Master out, slave in. S C K dediğimiz şey e, Serial Clock e, out anlamına gelir. Burada standart olarak master clock'umuz out, e, slave clock'umuz in olmaktadır. E, C S S S e, kavramları ise e, C S chip select, e, S S ise slave e, select olarak adlandırılır. <clears throat> Pardon. E, slave seçimindeki e, pinler işte E, master cihazlarda seçilmektedir. E, buna daha detaylıca girebilirsiniz. Aynı şekilde yukarıdakilerin de e, detaylı girmenizi tavsiye ederim. Bu işte sadece bir video izleyerek bitebilecek bir olay değil. Bunu hayatınıza entegre etmeniz gerekir diye düşünüyorum. Şimdi birkaç modumuz var. Modlara göre çalışma durumu var. Bu işler birazcık şey, birbirini tamamlayan olaylar. Bunları anlatmak istiyorum. Şunun çok daha detaylısını şeyde anlatacağım. Şu an gerçi bunu anlatmam biraz sıkıntı çünkü ya düz okuyup geçeceğim. Neyse. Master mod dediğimiz ana bas hattının frekansının burada master modumuz var. Master mod şu anlama geliyor. Ana bas hattının frekansının yarısı olduğu anlamına geliyor. Şu şekilde bu frekans clock olarak ayarlanmış. C P O L kavramı var. C P O L kavramı clock is signal pole, e, clock'un kutup ayarını temsil etmektedir. Sinyal kutup ayarını. Aynı şekilde C P O L'un aktif ve negatif durumları olmakta. Aktif durumunda data gönderilmediğinde clock hattı yüksek olarak ayarlanmıştır. Data gönderildiğinde ilk sinyal ise düşen kenarda olmaktadır. Pasif olduğunda ise bu durum tam tersidir. Yani e, data gönderildiğinde düşük hatta olur clock hattımız e, ve e, data gönderildiğinde ilk sinyalimiz de yüksek e, kenarda olmaktadır. Bunun bir tam tersi de şeyde var. E, C P H A'da da var. O da şu şekilde C P H A'da e, şu anlama geliyor. Bizim clock faz ayarımızı temsil eder. Yani e, C P O L deyince aklınıza pol, polarizasyon, pol, polarite, poldan şey gelsin. E, çeviremedim pardon, kutup gelsin. E, C P H A deyince de aklınıza faz gelsin. E, faz ayarını temsil etmektedir. E, datanın ilk yakalanan bitinin clock sinyalinin herhangi bitinde gerçekleştiği e, ayarlanmasını sağlamaktadır. Aynı şekilde bunlar negatif pozitif durumları var. Pozitif durumunda, daha doğrusu aktif durumunda ikinci clock sinyalinin kenarında olur. C P O L e, aktif ise yükselen, pasif ise düşen kenarda olmaktadır. E, pasif olduğu durumda ise bunun tam tersi olarak birinci clock'ta, yani biri second, diğeri e, ilk clock, birinci clock'ta olmaktadır. Aynı şekilde e, fazın e, yükselen kenarında tetiklenmektedir. Bunun haricinde e, burada anlatacaklarım bu kadar şimdilik. Birazcık görsellerle olayı süsleyelim. Anlatımı derinleştirelim. Şöyle düşünebiliriz. Bizim Slave dediğimiz verinin gidip dönüp e, master dediğimiz ana cihaza, ana belleğe, bellek desek yanlış olur da, ana cihaza ulaşan bir sistemimiz var. Buradan geri dönüşlü iletişimler sağlanıyor. Fark ettiyseniz burada e, S S, işte M I S O, M O S I ve S-Clock hatlarımız bulunmakta. Bunlar öncesinde anlattığım gibi. E, bunu muhtemelen altta veririm. Şöyle birazcık şey yapayım. Heh. Buradan tek tek başta anlatmak gerekirse şu şekilde. E, M I S O dediğimiz şey master in, e, slave out. Bu da tam tersi master out, slave in. S-Clock hattımız bizim serial clock output'umuzu temsil etmektedir. Bu ise master clock out, slave clock in anlamına gelmektedir. Yani bunu anlamamız gerekiyor. C S olarak adlandırılan kısım ise master cihazının slave seçim pinlerini temsil etmektedir. üç tane olduğu için bizim üç tane slave cihazımız var. Ee, aynı şekilde bir master cihazımız var. Bunlar arasındaki etkileşim sağlanmaktadır pinler aracılığıyla. Fark ettiyseniz S-Clock hattı karşının S-Clock hattına M O S I, yani şuradaki output input olayı buradan gelmektedir. Ee, birbirini tamamlayan eşiklerle işlem tamamlanmaktadır. Ve işte geldik e, olayın nasıl patladığı ve e, anlaşılması gereken yere. Şu şekilde anlatabilirim. Bu ikisi birbirinin eşti. Hani birinde e, anlayamazsanız ya da işte anlatamazsam diğerinden e, belki bir öngörünüz olabilir. Şu şekilde clock polaris, polaritesi, yani clock e, kutuplaşması sıfır ve bir olduğu modlar var. Aynı şekilde fazın sıfır veya bir olduğu durumlar bulunmakta. Bizim için e, C P H A dediğimiz şey clock sinyalinin fazıdır. Aynı şekilde C P O L dediğimiz şey de clock ayarının, yani kutup ayarını belirtmektedir. Ee, iki durum var işte, ikisi içinde iki durum var. Burada tamamen tablo usulüyle giden bir sistem. dört tane modumuz var: sıfır, bir, iki, üç. Eğer bizim fazımız sıfır iken polümüz sıfır ise bu e, rising dediğimiz yükselen kenarda tetikleme olur ki burada aynı şeyden bahsetmiş. E, fazımız sıfır ve polümüz bir iken bu bizim için düşen kenarda tetiklenmiş olur. Ama bu birinci giriş, yani girişteki düşüş veya kalkışı temsil etmektedir. Aynı şekilde hatta şunu sanırım olmuyor.
Neyse. Aynı şekilde e, fazımız bir iken polarizasyon e, şeyimiz kutbumuz e, sıfırsa ikinci yani e, düşüp kalkma olayı olmuş ve ikinci kısma gelmiş. Diğer kısımda ise rising, yani yükselen kenarda bir tetiklenme yapmıştır. Fazımız bir, e, şey kutbumuz sıfır bir iken tamamen düşen kenarda bir tetikleme olmuştur. Şunu yanlış söyledim. Sanırım evet, yükselen kenarda olacak. Yükselen kenarda. Ee, anlatacaklarım bu kadar burada. Şimdi birazcık e, kodlara değinmeden önce şöyle bir kod yığınımız var. Stackledik şekilde konulmuş. Burada her zaman e, her zamandan kasıt hani G P I O'yu görürseniz direkt aklınıza led kontrolü gelmesin. G P I O genel amaçlı giriş çıkış, yani herhangi bir şeyin giriş veya çıkışını bunu ayarlayabiliriz anlamına gelmektedir. Buraya gelmeden önce e, hatta şunu kapatayım, karışık olmasın. Aşağıda herhangi bir şey yazılmıyor. Gördüğünüz üzere. Anlatmaya başlayacağım birazdan. Önce biraz e, S P I'yi açıp farklı bir şey var mı ya da mevcut durumların tespiti için e, nasıl bir yöntem izlenmiş. S Q C S P I. Evet. S P I bildiğimiz üzere bir seri haberleşme birimidir. Giriş yapmış. Girişte half duplex, işte bunu biz U A R T'ta anlatmıştık. Bu durumları göstermiş. Ee, bağlantı ile ilgili bir durumdan bahsetmiş. Many features kısmına bahsettiğim gibi full duplex senkron e, bir transfer sağlamaktadır. üç tane hat üzerinden e, bu üç hattımızı söylemiştik. E, simplex senkron e, transferinde iki hat ve e, bidirectional e, data hattından çıkmaktadır. sekiz ve on altı bitlik e, frame formatı transfer seçimleri varmış. Master Slave e, operasyon, yani Master Slave e, durumlarını biz e, yani ya master ya da slave olarak ayarlayabiliyormuşuz. Multi-master e, seçim kapasitemiz varmış. sekiz master modumuz varmış. Aynı şekilde prescaler oranımız F, P, ha, burada P kullanmış, ben kullanmayı unutmuştum. F P L C K C L K bölü iki bizim maksimum frekansımızı belirtmektedir. Ee, bunlar bu şekilde, yani devamlı okumak istemiyorum. Aynı şeyler, bizim bahsettiğimiz şeyler. Burada bazı gördüğünüz ve benim e, kasıtlı ya da e, yanlış anlattığım işte ya da anlatmadığım durumlar olabilir. Bunu kendiniz araştırmanız gerekiyor çünkü bu birkaç videoya bakıp işte en basit birkaç e, kaynaktan inceleyerek bitirilecek bir şey değil. Gerçekten bunu tanıyarak, yaparak yapabilmeniz gereken şeyler.
O yüzden tavsiyem biraz araştırma yapmanız yönünde olacaktır. Daha sonrasında bir tane genel description dediğimiz bir durum kısmımız bulunmakta. Burada girişler, döngüler ve çeşitli databaslardan veri çıkışları olmakta. Bu daha çok register seviyesine uygun bir tasarım. MISO'lar, MOSI'ler, işte slave'ler, master'lar. Öncelikle bir G P I O config e, dosyamız var. Bu dosyanın içerisinde eksi olarak belirttiğim, kendimizin ayarlayabileceği fakat S P I'ın kendi pinlerin üstündeki bağlantıları kullanılması zorunlu hale gelen bazı bağlantı çeşitleri var. E, bunlar işte output olarak ayarladık başlangıcı. Bu bizim C S S S dediğimiz e, slave mod seçim e, durumunu göstermektedir. Bir altına da S P I için e, S P I'ın işte MOSI, MISO ve S-Clock ile pin ayarlamasını gördük. Burada da siz ayarlayacaksınız MOSI, MISO ve S-Clock ayarlamasını. Alternate function'dan yapacağımız işlemleri e, hangi pinlere ait olduğunu söyledik. Bu bizim için MISO olabilir. Fark etmez. MOSI ve e, S-Clock olabilir. Büyük, e, tam frekansta çalışmasını istedik. E, S P I'ın clock konfigürasyonlarına girecek olursak A P B dediğimiz e, Advanced Peripheral Bus üzerinden haberleşme yapacaktır. Çünkü bu bir çevre birim. E, burada bütün kısımları verilmiş. U A R T'ta gördüğümüz gibi baud rate prescaler oranımız var. Bunu kendimiz oluşturduk. Çalışmadaki hız ayarını temsil etmektedir. Ee, C P H A kısmımız var. Yükselen kenar mı, düşen kenar mı, nasıl olduğunu belirtiyor. Zaten bunu biz söylemiştik. C P O L var. Aynı şekilde datamızın işte e, low, low, e, low ya da high olduğu durumu temsil etmektedir. Bunu da taşta falan detaylıca bakabilirsiniz. E, C R C polim C R C polinomiya olayımız var. Burada da biz direkt polinomiya kullandık. Farklı bir şey de kullanabilir miyiz diye bakalım. Sadece bunu kullanabiliyoruz. O polinomiyayı kullanarak C R C'nin hesaplamasını yapabiliyoruz. Data size'ımız sekiz ya da on altı arasında değişecektir. Bunu biz kendimiz seçeceğiz. Direction kısmımıza, pardon. Direction kısmımızda ise E, iki hat, tek hat, full duplex, R X sadece T X kullanımları bulunmakta. First bit kısmımız burada M C B ve L S B modlarımız bulunmakta. Bunun haricinde kendi has modumuz da var. Bunu da şöyle göstereyim. Slave ve Master mod olarak ayarlıyoruz. Bu da bizim kendi mod, e, şeyimizi tanımlamaktadır. Bu bu arada şey, e, buraya yazmışım da tam söyleyemedim sanırım. Low ya da high olduğu öncelik sıralamasını temsil etmektedir. Modumuz master mı, slave modda mı bu sistem çalışacaktır? Onu göstermektedir. N C C kısmımız var. Burada da e, yönetilecek sistemin hardware ve e, software kısımları temsil edilmektedir. Daha detaylı bakacak olursa software ve hardware kısmı var. Şunu software zaten yazıyor. Hardware'ı alalım. Şöyle. Sanırım yok. Sadece hardware yazıp geçiyoruz. Ama software olursa aynı şekilde şey yapmamız gerekiyor. International Software kısmımızı eklememiz gerekiyor. E, tabi burası X olarak gösterilmiş. Bunu normal bir değer olarak yazdığımızda muhtemelen bu çıkacaktır. E, software pardon. Software reset ya da set durumunu anlatabilir, aynı şey açıklayabiliriz bu şekilde. Şunu şu şekilde bıraktım. Bunun haricinde initialize işlemimizi yaptık. Bu bir çevre birimdir. Bu yüzden komut satırını çalıştırdık. Daha sonrasında, daha doğrusu komut satırıyla enable ettik. Daha sonrasında set bit olarak yazdık. Burası C S S S için bir bekleme e, kod seçim durumu olarak tanımlanabilir. Burada sistem setlenerek e, gerçekten slave moda gidip gitmediğini okuma yazma yazıp yazmadığı için belli bir veri oluşturabilir. E, anlatacaklarım bu kadar. Tabii ki e, şey referans manuelde yüzlerce sayfa bununla ilgili bilgi verilmiş. Bunların tek tek okunması, değerlendirilmesi gerekiyor.